Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Ee, şu anda on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Boks Turnuvası tartılarını yapmaktayız. Tartılarının akabinde kura çekimine geçilecektir. Ankara Gençlik Spor İl Müdürlüğü faaliyet programında yer alan ve Türkiye Boks Federasyonu Başkanlığı'nın organize etmiş olduğu on altı yirmi Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında Ankara Şefik Tetik Boks Spor Salonu'nda düzenlenecek olan on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Boks Turnuvası açılış seremonisi on sekiz Mart Cuma günü saat on altıda yapılacaktır. Açılış seremonisine tüm spor severler ve camiamızı, kıymetli mensuplarımızı davet ediyoruz. Bu vesileyle turnuvaya iştirak eden tüm idareci, hakem, antrenör ve sporculara katılımlarından dolayı teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Şimdi müsabakalarımızla ilgili müsabaka baş hakemimiz Sayın İbrahim Avcıoğlu hocamız görüş ve önerilerini bildirecektir.
Burada yapılacak olan on sekiz Mart e, Şehitler Anısı'ndaki maçların baş hakemi İbrahim Avcıoğlu, e, Boks Federasyonu'ndan görevli geldik. İl temsilcimiz Mustafa Yardım kardeşimizle beraber inşallah beş gün burada maçlarımızı e, sağlıklı bir şekilde yapacağız. Herkese başarılar dilerim. E, kolay gelsin. Elinize sağlık Mustafa Hocam. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Videolarımızın devamı için beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve ayrıca on sekiz Mart Cuma günü saat on altıda açılış seremonimize gelmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.
Tüm takımlara başarılar diliyorum. Hadi kolay gelsin.
Tamam, ben buradayım. Geleyim mi?